Az sonra.
Evet, kavanoz meyve pürem hazır. Bu şekilde ben sıcak kapatıyorum ve 2-3 günde tüketebilirsiniz. İyice sıkı kapatalım. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Selam. Herkese merhaba. Bugün bebeğime püre yapacağım. Bu püreyi kabız olan bebekler için yapacağım. Kavanoz püresi olacak. Şöyle yapacağım. 2 tane Medine hurması ekleyeceğim. 10 tane de kuru kayısı. Kuru kayısıları ben geceden suya bıraktım. Biraz öyle olsun diye, daha çabuk pişsin diye geceden suya bıraktım. Bir tane de elma ekleyeceğim. Elma da kabız olan bebekler için çok iyi. Hatta bebeğiniz kabızsa gün içinde elma suyunu ve kayısı suyunu içirirseniz çok iyi gelecektir. Şöyle yapacağım. Evet, tenceremizi alalım. Evet, 10 tane kayısımı, 2 tane Medine hurmamı ekliyorum. Daha sonra elmamı ekleyeceğim. Evet, bir tane elmamı da ekliyorum. Dediğim gibi su ölçüm meyvelerin üstünü geçecek kadar ekleyeceğim. Evet, meyvelerimin üstünü geçecek kadar su ekledim. Bir 6-7 dakika kaynatacağım. Daha sonra blenderdan geçeceğim ve vakumlu kavanozlara koyacağım. Evet, o ocağa alıyorum. Altını yakalım. Evet, dediğim gibi su miktarım şöyle meyvelerin üstünü geçecek kadar su ekledim. Evet, bir tane elmamı da ekliyorum. Dediğim gibi su ölçüm meyvelerin üstünü geçecek kadar ekleyeceğim. Evet, meyvelerimin üstünü geçecek kadar su ekledim. Bir 6-7 dakika kaynatacağım. Daha sonra blenderdan geçeceğim ve vakumlu kavanozlara koyacağım. Evet, o ocağa alıyorum. Altını yakalım. Evet, dediğim gibi su miktarım şöyle meyvelerin üstünü geçecek kadar su ekledim. Evet, bir 8 dakika daha kaynattım. Altını kapatıyorum ve ocaktan alıyorum. Evet.
Evet, iyice blenderdan geçtim. Evet, bu kıvamda olacak. Kavanozlara ekleyeceğim. Evet, kavanoz meyve pürem hazır. Bu şekilde ben sıcak kapatıyorum. Ve 2-3 günde tüketebilirsiniz. İyice sıkı kapatalım. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım.